Arkadaşlar bugün JİNNETE İSRAİL.
JİNNETE İSRAİL.
Arkadaşlar ben kola mola içmiyorum. Artık yeter, kola içmiyorum ben.
İsrail malıdır, ben içmiyorum amına.
Oğlum bu Türk değil mi amına? Şimdi gör oğlum siyahi adamın neyi bak gördüğünüz gibi Umut Meraş, bu ölmedi bu adam.
Sen ölmedin mi ya?
Şimdi kimler var bizde? Orkun Kökçü, Ozan Kabak. Kenan Karaman var. Anam ne avradını. Kenan Karaman var. Bu adam hemen oynaması lazım. Hemen hemen hemen. Kenan Karaman hemen hemen hemen. Kenan Karaman 5. Bunlar kim amına koyayım? Taha Maha var oğlum. Hayırdır Türk falan var lan. Hayır lan. Oğlum bak öldürürüm sizi, Türk mü var lan İsrail'de? Arkadaşlar ben kola içmiyorum. İsrail malı alın.
Ben içmiyorum amına.
Şimdi forma ne var bizde forma? Orospu çocuğu İsrail aynı formayı bizden çalıyor. Ya o İsrail'in var ya kötünden bekle bekle.
JİNNETE İSRAİL.
İzle sen şimdi abim burada. İsrail'e pompa yapacağım bak, pompa.
Panik yapma abim burada yarra.
Evet Türk bayrağı, Türk bayrağını görüyorsunuz. Türklerin gücü burada. Oğlum yine aynı stat mı? Oğlum bu hep. Niye bu stat'tayız biz ya? Değiştirmeyi unutmuşum galiba ben. Kenan Karaman. Kenan Karaman olduğu yerde kaybetme imkanımız sıfır oğlum. Verdi Burak Yılmaz. Kenan, Kenan Karaman. Kenan Karaman. Elini çarptı. Dur dur dur. Dur. Kenan Karaman. Yine Kenan. Yine Kenan. Ana ne aradığını. Merih Demiral hadi tut oğlum, tut oğlum. JİNNETE İSRAİL. Hakan Çalhanoğlu. Kenan Kar. Oğlum yapma dur. Ya oğlum Kenan'a versene topu. Sadece Kenan'a pas verin. Sadece Kenan'a. Hakan Çalhanoğlu. Bak Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yer. Geç daha geç. Kenan Karaman. Kenan Karaman ne diyorsun sen? The best in the man oğlum falan filan.
Tamam kardeşim.
Kenan Karaman. Kenan Karaman. Oğlum ne diyorsun? Adeta İsrail'i jinnete yapıyor.
Cinnette.
Götten Kenan Karaman ya. Ya abi Kenan Karaman ya. Kenan Karaman. Kenan, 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 Kenan. Oğlum yeter lan. Sıkıldım ben. Vallahi sıkıldım bak. Canım sıkıldı amına. Bu nasıl takım? Kenan Karaman. Kenan Karaman. Bu çocuk Türk olsa ben demem. Bu çocuk Türk olsa hat-trick yapsa ben demem. Bu çocuk Türk. Bu çocuk Kenan Karaman. Kenan var ya oyunda aynısını yapsa inanamaz bak. İnanamıyorum. Kenan hat-trick yaptı. Tarihte ilk bir şey. Ya dayı ne oldu ya? İşte orospuları dur. Orospuları işte İsrail şey olduğu için bize karşı geliyorlar. Orkun sen var adamla. Ondan ne geldi yine, geldi geldi. Geldi ya adam geldi.
Adam ya adam.
Sadece Kenan kardeşim. Sadece Kenan'a karşı oynuyoruz. Bütün taktiğimiz bu. Kenan. Kenan oğlum.
Olsun beyler.
Hile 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 falan olabilir falan filan falan filan dersin. Hakan vur oğlum. İndir oradan, indir, Türk'ün gücünü göster, Türk'ün gücünü. Tamam neyse bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Kenan Karaman var oğlum burada.
Panik yapma abim burada yarra.
Ya Çağlar ver. Olmadı. Kenan. Kenan Karaman. Ananı avradını. Korkudan ayağı titriyor. İsrail. Kenan Karaman var işleri. Türklerin Kenan Karaman hat-trick falan filan diyor. Geldi Kenan Karaman. Kenan yapma. Yapma Kenan abi yapma. Ya bu Ranger stat neymiş ama ne boktan bir stat. İleri Kenan Karaman. Ondan sökü. Evet yürü tak bak taktik skills her şey var. 10'da 10 numara. Bak geliyor baba baba geliyor baba. Su. Kenan Karaman gibi senin. Öğlen İsrail, sabah İsrail, akşam İsrail. Verdi ya. Okay'a verdi. Okay yokuşluyor. Hakan Çalhanoğlu burada. Kenan da burada. Kenan ananı. Hocam tecavüz ettiler ama.
Ayıp ama ya.
Çağlar indirdi pası. Haydi Kenan'a, haydi Kenan. Kenan Karaman. Kenan Karaman. Ondan topu tutuşa bak. Burak Yılmaz'dan. Burak Yılmaz. Burak. Burak Kenan Karaman. Kenan. Kenan. Ne işte? Oğlum sen nesin böyle amına? Kenan Karaman hat-trick yapıyor. Bu adam Türk olsa beğenirdiniz. Bu adam Türk. Ozan Tufan olmamız lazım. Ozan girsin, Ozan gir bence. Siktir et Ozan'ı boşver.
1, 2, 3. Neyse siktir et.
Bu adam İsrail mi amına? Bu ne? Ne lan bu?
Ne lan bu?
Oğlum bu Sangare ölmeden bunlar ölmüşler bak. Bunlar yarısı öldü. Harbiden öldü diyorum bak. Gerçekten diyorum.
E biz senin cenazene geldik.
Hakan verdi buraya. Burak. Burak ver pası. Burak Kenan. Ondan Kenan orada tokat atlar. Bir kendine tokat at. Bir kendine tokat yedi. Burak o zamanlar Bajar'a benziyor. Burak Yılmaz oğlum ne yapıyorsun lan? Lan lan. Hakem orospu. Hakem Portekiz'i falan mı? Yapma. Yapma tuttu geri ver. Ozan Kenan için yap. Ya görüyorsunuz işte ya görüyorsun bak. Bak bu adam Türkiye bak. Orada gösterdi bak. Bu ben Türk'üm diye yapıyorsunuz değil mi lan? Ben Türk'üm diyeyim lan. Orospu çocuğu. Ben Türk'üm diyeyim lan. İndir onu. Kenan Karaman geldi. Kenan Karaman. Lan. Ya bak orospu çocuğu hakem. Ozan ver aşağıya oğlum. Kenan Karaman. Kenan Karaman. Olsun beyler. O adam bu 3 tane gol atmış Kenan Karaman. Türkiye için daha ne yapsın? Hadi başla kardeşim. Tıbı ne amına koyayım? Tıbı ne? Tıp falan mı hani tıp falan filan. Anladın şakayı.
Anladınız siz ne demek istedim.
Bak Burak verdi. Ondan ne uğradı? Tehlikeli pas. Kenan Karaman asıl tehlikeli pas bu. Kenan Karaman. Kenan Karaman. Kenan ondan ne uğradı? Messi gibi. Aynı Messi gibi gol attı. Messi götün çok seksi diyor Kenan. Kenan Messi götün çok seksi diyor. Kenan ne diyorsun? Ayıp oluyor Kenan.
Orospu çocuğu.
Bak şu gözün, bak şu gol, şu golün güzeline bak bak bak. Ya abi bu, ya abi Kenan Karaman ya. Abi Kenan Karaman ya. Kenan sinirlendi şu Messi çalımı. Kenan oğlum. Olsun beyler olsun olsun bir şey olmaz.
Kenan bu ülke için çok şey yaptı. 6 tane attı. Topla buluşma 30 artı 1. Anlayan anladı. Anlamayan da Kenan'ın şey. İrfan tuttu. İrfan koş. İrfan koş. İrfan koş. İrfan JİNNETE. Lan JİNNETE İsrail yapacaktık. Olmadı. Olmadı beyler. Olmadı beyler. Olmadı beyler. Ondan oğlum. Bu hakemin var ya anasını kalkarız. İşte Türküz ya. Sırf İsrail şeyi ya. Oğlum siz kimsiniz lan? İsrail malı Coca-Cola falan içmeyeceğiz lan. Yeter lan artık. Verdi pası. Kenan oğlum olmadı. Kenan Karaman. Kenan Karaman. Kenan Karaman. Kenan. Neyse beyler. Neyse beyler. Bir şey olmaz.
Olsun beyler.
Hakan. Ha Kenan Karaman. Kenan Karaman. Ya atakların tüm başlangıcı Kenan. Ya bir adam bu kadar takım güzel demez. Ananı satayım ne oluyor? Bak görüyorsunuz arkadaşlar oyun donduğu için İsrail'le gol atmaya çalışıyorlar. İşte böyle bir yorum. Kenan. Kenan tut onu, tut oğlum, tut oğlum. Onunla ne uğradığını tut. Çağlar geldi. Çağlar'dan Çağlar. Tamam hocam yeter şaka.
Gülünmeyecek bu şakaya.
Tamam. Hakan'a geldi. Hakan. Hakan verdi. Hakan verecek mi? Hakan en tehlikeli adamı verdi. Türkiye'nin en tehlikeli adamı. Yani olmaz. Dese boş. Kenan Karaman yine geldi. Bak Kenan. Kenan oğlum. Hakan. Harbiden ayağını vur, tutan oğlum. Tut onu. Ha. Kenan Karaman yorulmuş orada beyler. Türkiye için çok şey yaptı bu adam yoruldu. Yoruldu artık. Burak'ın da kel kafasını sik. Oradan Kenan Karaman. Bak Kenan hop çalım attı. Bir tane çalım attı. Bak bir tane çalım attı. Yani Kenan bu olmadı. Bu olmadı Kenan.
Bu olmadı.
Kenan Karaman ya. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en efsanevi oyuncusu.
Aynen aynen.
Yusuf kalk ya. Lan kalksana ya. Ya senin gibi oyuncuna. Ve Kenan Karaman 6, İsrail 0. Bak Kenan Karaman diyorum. 3 tane gol atmış. Bu adam Türk olsa beğeniriz değil mi? Bu adam Türk. Topu elinde götürüyor. Götüne sokacak hadi. Kenan Karaman attı golü görüyorsunuz. Bak Kenan Karaman. Kenan. Kenan vur oğlum. Kenan vur. İnanamıyorum. Kenan ne yapıyorsun? Ne?
Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın.